Oğlum nasıl ya? Oğlum yedi yüz klasikli buz diyarını alamayan kardeşimizi hatırlıyor musun? Klasik sandık sayısı bin dört yüz olacaktı.
Anasının a- <laughs>
Kardeşim hoş geldiniz. Merhaba. Win alacağımıza inanıyor musunuz?
Şey diyeceğim de abi sesim bok gibi geliyor ya.
Oğlum bok gibi deyip durmasın.
Yok ya.
Çakacağım bir tane. Onu nasıl deneyebilirim? Dur bir dakika, evden çıkayım, balkondan çıkayım bir. Oğlum kendimi yanlışlıkla dışarı kapattım. Al bunu, al bunu. Diğerini de getir. Diğerini de yetmez bize. I am Turkish. Tamam, aynen tam öyle kal, öyle kal. Bunu.
Buna grup yapalım abi.
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir P U B G Mobile videosu. İnanılmaz keyif alacağım bir nokta yedi güncellemesine bol bol doyacağımız bir video olacak. Adam kaldırma mekaniğini <laughs> bildiğiniz gibi bayılmıştım. Onu bol bol kullanacağım bu videoda. Rastgele takımlarla grup koduyla oynayacağız dostlar. Güncellemede ne var ne yok her şeye bakacağız. Şimdiden birer like atmayı unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Yo, hala yüz on dört tane var bende. Oğlum niye böyle bir yalan atıyorsunuz ya? yüz on dört tane iki yüz iki yüz yirmi tane çıkması lazımdı benim o. Niye çıkmamış?
Nereden bilelim ya?
Etkinlik mi? Ha bak, Anna'nın şeyi gelmiş, gördün mü? Panda'nın panı, Anna'nın...
Seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
<laughs> Arkadaşlar dedim size Anna ücretsiz diye. Al buradan altı yüz kupon alıyorsun. Ne? Ne? <laughs> Size şu an çok komik bir şey söyleyeyim mi? Çok acıklı bir şey. Yaklaşık <laughs> bu geçtiğimiz bir ay öncesine gidin. O süre içerisindeki bana hesabını verip kasa açtıran kardeşlerimizi bir hayal edin. Bu kardeşlerimiz <laughs> dört yüz kasası olan sekiz yüze dönüşecekti. yedi yüz klasiği olanın bin beş yüz klasiğe dönüşecekti.
Dolandırıldım la.
Oğlum nasıl ya? Oğlum yedi yüz klasikli buz diyarını alamayan kardeşimizi hatırlıyor musun? Onun klasik sandık sayısı bin dört yüz olacaktı.
Anasının a- <laughs>
Abi bu ne demek ya? Bu ne demek ya? Böyle bir şey mi olur? Oğlum çarpı iki ne demek? Ne demek? Aa bir dakika, sırada bir kasa açacağımız bir çocuk vardı. Sırada bekliyordu çocuk. Premium'un gelmesini bekliyor çocuk. O premium niye geldi oğlum? Premium sandık beş yüz kırk U C mi? on tanesi. üç tane gara... Ne? Oğlum bu ne? iki yüz... iki yüz doksan altı yetmiş dört sekiz yüz on altı. <laughs> Oğlum bir şey soracağım. Niye çalışmıyor benim atla tırmanım, atla tırmanım, hiçbir şeyim çalışmıyor benim. Bunu bunun açık olması gerekmiyor mu?
Esselamu aleyküm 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 selam abi.
Kardeşim hoş geldiniz. Merhaba. Win alacağımıza inanıyor musunuz?
Abi abi abi.
Heh.
İnanıyorum.
Bir şey diyeceğim de abi sesim bok gibi geliyor ya.
Ben inanıyorum.
Sesim bok gibi mi geliyor?
Evet abi sanki mikrofon şey bağlı değil gibi.
Ya hayır. Çok güzel geliyor.
Aa ben mikrofon...
Yani mik o mikrofon bağlı değil abi.
Aa ben mikrofonu kapatmış olmama rağmen siz beni mi duyuyorsunuz? O zaman siz beni çok kirli ve iğrenç duyuyorsunuz.
Aa olabilir.
Evet bok gibi duyuyoruz abi.
Ben oğlum bok gibi deyip durmasın.
Yok ya.
Çakacağım bir tane. Oğlum tamam da şimdi o zaman Ben bunu nasıl düzelteceğim? Orada HyperX seçili ama Game Loop'ta ben hemen. Game Loop'u açıyorum. Game Loop'un ayarlar bölümüne basıyorum.
Aynen. Aç abi, aşağı in.
En aşağı iniyorum. Tamam mı?
Orada bak.
Orada. Tamam orada o kayıt cihazı HyperX Quad.
Evet.
Yani benim şu anki mikrofonumu seçiyor.
Heh. Nasıl ya? Çok değişik.
Nasıl ya? Evet çok değişik.
Çok değişiksiniz hepiniz.
Monitörün şey sesinin gelebilirse. Monitörü şey.
Oha oğlum o zaman bir dakika. Onu nasıl deneyebilirim? Dur bir dakika, evden çıkayım, balkondan çıkayım bir.
Monitörü sök götür abi.
Five minutes later.
Açmayacağım.
Aga be Vural abi.
Güzel söyle. Güzel söyle. Açar mısın de.
Oğlum kendimi yanlışlıkla dışarı kapattım onu. Oğlum o, o ne lan? Lan Jinx! Aa Jinx geldi, Jinx geldi.
Let's fight together.
Baba baba baba. Jinx'e bak, Jinx. Nerede lan Jinx? Baba baba. Oğlum ne yapıyorsun Jinx? Bu LoL'de de böyle tam bir çılgın. Oğlum bu Jinx is here diyor. <laughs> Çok güzel ya. Abi şuna bak. Ana Jinx. Gel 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 temizle burayı.
Ya.
Oy oğlum bu nasıl bir kalabalık?
Oy.
Bu nasıl bir kalabalık anasını satayım.
Abi
Oğlum silahlar nerede burada? Bunu bir öğrensek ya artık biz.
eee şey gibi burası.
Silah yok.
Allah'ım silah yok.
Müzik evet.
Allah'ım silah yok.
Mermi var, adamı atacağım mermiyi.
Allah'ım ağrı kesici var, silah yok.
Gel abi M dört atayım gel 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 gel.
Sus sus, adam sağda, adam sağda, adam sağda, adam sağda. Sus sus menemen. Menemen vur bunu menemen. O düştü, düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
Abi M dört çekeceğim sana.
Düşürdüm, ağzına sıçtım, ağzına sıçtım menemen.
M dört çekeceğim abi sana.
Menemen ağzına sıçtım menemen. M dört alacağım bundan. Aa, M dört. Bekle. Oo sövüyor bana, sövüyor. Senin ağzına sıçarım lan kurusu it.
Abi götürüyorum abi.
İt oğlu it hayvan. Yakala onu, götür götür, arkaya götür. Onun arkadaşı bana sövdü. Onun arkadaşı bana sövdü. Gel gel gel. Bir dakika dur. Ko- koru beni, koru beni, koru beni.
Abi onları ben
Bana diret senin arkadaşın mı? Nickli çocuk senin arkadaşın mı? Beni duyuyor mu? Sırtımdaki. Seni taşıyorum şu an, tümünü aç. Lan demek ki o çocuk senin arkadaşın mı?
Evet evet.
Doğru söyle lan.
Gel abi bunu T N T yerleri götürelim gel.
Gel gel senin ağzına sıçayım. Senin arkadaşın bana sövdü. Gel menemen bunu. Çocuklar siz de gelin, bunu dörtlü yapalım gel. Gel gel bunu bunu.
Bunu buna grup yapalım abi.
Getir. <laughs>
geliyorum abi.
Getir gelin gelin.
Abi.
Gelin bunu arkaya götürelim. Tamam burayı kapatıyoruz, tamam sıkıştırın bunu buraya. Sıkıştır sıkıştır.
Oo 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 anam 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 anam.
Oğlum senin arkadaşın bana nasıl sövüyor lan? At sürümü at sürümü at sürümü at sürümü.
Aa,
<laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Gerizekalı.
Gel sen de gel.
Helal helal, çok iyi. Oğlum burada adam mı kalmadı, ben onu anlamadım.
Gel abi burada hep.
Aa, adam var adam var adam var önümde, bırakın bırakın onu, bitirin gel.
Temizledik abi.
Bitir gel bitir gel bitir gel. Burada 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 burada. Şurada önümde.
Marked a location.
Helal oğlum.
Uy.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Geliyorlar geliyorlar, kalabalık geliyor. Biri düştü, biri düştü. O da düştü, o da düştü. İki düştü, iki düştü.
Uy.
Serdar yapma.
Serdar öyle vurma Serdar.
Serdar yapma mı diyor, gel bakayım. Gel bakayım. Sen mi diyorsun, sen mi diyorsun yapma diye?
Yabancı değiliz abi.
Gel gel yapacağım oğlum, kaçışın yok. Gelin çocuklar gelin, bir tane daha buldum. Gelin gelin mekana gelin, gel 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 gelin.
Yabancı değiliz abi, yabancı değiliz.
<laughs> Al bunu al bunu. Diğerini de getir, diğerini de yetmez bize.
Abi.
<laughs> Gel aşağı atalım bunları.
Dur bir dakika dur öbürünü
<laughs> Arap bunlar, Ara ela ela Arabik hele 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 hele.
كده. عيط لهم عيط لهم عيط لهم عيط لهم.
Hele hello hello Arabic hello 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 hello. I, I am Turk I am Turkish I am I am Turkish.
بالله عليكم. No please, no please, no please, I love you, no please.
No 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 hayır, kurtuluşun yok, kaçamazsın. Yes yes kaçamazsın, gel gel getirin, no diyorlar, gel ısrar ediyorlar.
Ne olur böyle vurma.
Fuck you mu? Gel bunu fuck bunu fuck diyoruz.
No please.
Gel gel fuck you dedi bana. Gel şimdi sana kim fuck you kim kim fuck you göstereceğim, gel.
Fuck you يلا fuck you.
Getir bırak şuraya. Fuck you too, fuck you too, fuck you too.
Fuck you كمبول, fuck you.
Fuck you, fuck you, fuck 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 fuck.
Fuck you fuck you family.
Delidir, yakalayın!
Tamam aynen tam öyle kal, öyle kal, öyle kal, öyle kal. Öyle kal.
يا عم ده كل واحد بيرفعنا شوية، ايه ده؟
Bir dakika dur, kal öyle, bekle.
كل واحد بيرفعنا شوية.
Bekle, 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 bekle. Aa öldü lan herif. Onu onu onu.
Aa öldü.
<laughs> Tamam bir şey diyeceğim size. Yukarıda fightlamak daha zevkli değil mi?
Yapamam.
Oğlum gelin gelin. Bence patlatıp bir daha girelim hadi. Yukarı, yukarıda daha zevkli oluyor.
Ben bro ben bronza kasıyorum abi.
Hadi hadi patlatalım gel. Bir daha gir, bir daha gir.
Ben bronza kas.
Aynı ekip bir daha gireceğiz, bir daha gireceğiz. Oğlum dur Kamil. Lan bir dur.
Aa yanıyorum. Aa aa aa.
<laughs>
Aa, Çani.
Aa.
Sen gerizekalısın çocuk, yemin ederim ya. Bak şuradan silah çıkıyor, tamam mı? Nerede millet?
Ben saldım abi.
Nerede millet? Nerede millet? Nerede millet? Bir dakika, silah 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 silah. Tamam aldım ben silah.
Ha silah gördüm orada.
Alamıyorum ama bir dakika.
Aa adam aldı silah. Alıyor alıyor.
I need a weapon.
Oğlum bu ne? İnsan insan Oha!
Kaçır beni.
Oğlum kaç tane adam vurdum? Tamam o da düştü. Sana bir şey diyeyim mi? Böyle bir şey olamaz. İnsan kaçakçılığı yaşanıyor burada.
Oo.
Arkadaşlar aşırı sarıyor, yemin ederim bak. De daha da kalabalık olması lazım. Böyle çok daha kalabalık lazım. Doymuyorum, yetmiyor bana yani, yetmiyor. Antik gizemde, antik gizemde oğlum, antik gizemde otuz beş kırk kişi atlıyorduk.
Daha ne kadar yetsin abi?
Ben yirmi kille çıkıyordum lan. on sekiz yirmi kille çıkıyordum.
Çatıda abi zaten şey
Evet evet.
Çatıdaki pompaki.
Bekle gel içeri, benimle beraber oynayalım.
o çatıda zaten elli kişi oluyordu.
İçeride çok adam var. Oyna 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 oyna.
Yavaş.
Oyna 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 oyna. Oyna buraya benimle. Burada bir yerde duvarda pusuyor. Gördüm gördüm gördüm. Oyna oyna oyna. Oyna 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 oyna. Bir tane düştü, bir tane düştü, bir düştü. Ananı avradını. Duvarcıya bak. Nasıl bir duvar o Büşra.
Reflex is coming.
Kaldır beni, kaldır beni. Bekle bekle bekle. Nerede bu millet?
Ben gittim abi.
Aa var var var, ekstra ekstra ekstra.
Bence
Burada önümde önümde önümde. Sağımda, solumda da var. İki var burada. Bir tanesi burada pusuyor.
Ne oluyor ya?
Kaçıyor, pusuyor, her şeyi yapıyor.
Marked a location.
Şurada.
Oğlum nasıl pusuyor bunlar?
Burada burada geldi.
Oğlum adam buradan atlıyor matlıyor, bir şeyler yapıyor.
Bitirmeye oynuyor.
Tamam bakıyorum. Gördüm.
Allah
İnanılmaz, çocuk ısrarla Mesut'u bitirdi, görüyor musun? Bur buraya da bir tane kaçan vardı ha. Adam aşağı atladı galiba korkudan, ben anlamadım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çocuğun duvar yapı stilini görsem var ya. Ayakları kıçına değerek kaçıyordu. Ki halbuki ölse bir daha doğuyor zaten. Mesut önünde mi adamlar? Bana onu söyle.
Marked a location.
Gitti böyle.
Araba, arabalılar mıydı?
Ee, iki yüz doksan beşe doğru gitti. Evet. Buggy vardı.
Tamam. Şimdi biz nerede adam buluruz? Büyük ihtimalle bak şu şeye giden olmuş olabilir. Tam mavi şey var ya, ona giden olmuş olabilir, dur.
Işınlanma yeri.
Mavi yaratık yeri var ya, onu merak edip oraya gidenler olmuş olabilir. Burada bak, bagileri burada, bagileri burada. Adamlar burada olabilir.
Ağaca girdim.
Bu bot, bu bot, bu bot, bu bot, bu bot.
Geliyor.
O heriflerin bagisi oradaydı ha yalnız.
Kim tarıyor abi?
Aa, buggy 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 buggy.
Watch out!
Orada mı? Orada mı? Orada mı? Orada mı? Tamam bir dakika.
Burada.
Gördüm.
Burada burada.
Watch out!
Gördüm gördüm gördüm.
Bize geliyorlar.
H S S'si var. Oğlum adam var ya, H S yedi ölmedi bak.
Arkada da var abi.
Nerede?
Marked a location.
Şurada şurada.
Oğlum o bot bence bu arada ama. Hmm.
Aa, bot galiba.
Bize mi sıktı lan o?
Bence bot.
Şurada olabilir.
Marked a location.
Veya evde.
Aa, çatıda abi.
Çatıda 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 çatıda.
Balkona girdi adam.
Sen de atladı lan. Helal oğlum. Bu kadar oğlum. Temiz oğlum. Parçala parçala parçala. Al lootları çık, al lootları çık. Al çıkıyoruz, alıp çıkıyoruz, alıp çıkıyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Al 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 al.
Adam var, adam var buradan gör. Ama bot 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 bot. O da bot, o da bot. İlerideki de bot, ilerideki de bot. İleride. Lan bot lan Meli lan. Bot lan, bot lan. İleride de bot, ileride de bot. Bir tane daha bot. Bak şurada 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 şurada. Ezdim onu, ezdim onu, ezdim onu, ezdim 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 ezdim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını açacaktım, tamam.
Denene.
O çatı var, çatı var, çatı var.
Hadi çatı çatı
Gördünüz çatıyı.
Baban yok içen
çatı çatı.
Sağda var ama boş ver, direkt buraya gir.
problem
Gir içeri, gir içeri, gir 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 içeri gir.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Sakin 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 sakin. Bunun sağ köşesi de var, dikkat edin.
Ben bomba sipariş ediyorum.
Bekle.
Bomba bomba bomba.
Ben bir bomba atacağım önce.
Bir bomba sipariş etmişti o arkada arkadaş.
Ben dört üç tane bomba sipariş ettim abi.
Adam aşağı. Ananı avradım. Ne yaptın lan Baybulut? Lan Baybulut. Ne yaptın lan? Bot görüyorum, bot görüyorum. Bekle bekle bekle.
iki x'in Allah cezasını versin. Böyle bir scope keşke hiç yapılmasaydı. Gel gel gel, Allah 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 Allah.
Watch out!
Aa, araba araba aynen aynen.
Araba gidiyor jip.
Abi Uaz gidiyor, Uaz gidiyor abi.
Hazır olun spreye, hazır olun spreye, hazır olun spreye. Hazır olun spreye, onlara şey yapacağım.
Evet.
Direkt etraflarında döneceğim. Herkes hazır mı? Çık camlardan, çık camlardan.
Okulun içinde var.
Sağ tarafa eğim koy. Sağ tarafa eğim koy. Baba yerde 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 yerde. Motormuş o, motormuş, motormuş, motormuş.
Motor var, motor.
Tamam bekle, sakin sakin sakin. Ek binayı almışlar.
Kit basacağım.
Oha, Rozhok tepe sıkıyor.
Tepe.
Geç kavra sen. Oğlum buggy geldi.
Buggy de geldi.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
Marked a location.
Şurada var.
Saçmalığa bak.
Menemen beni taşısana.
Oo, oo, oo.
Düştü bir.
Dur.
Ya bir sal uzak. Kankisi burada önümde üçüncü şahıs yapıyor.
Dur abi geldim yanına.
<gasps> Nasıl düşürdün beni? Helal. Aa oğlum Menemen nasıl yani? Vur şunu, vur vur. Meli vur, Meli vur. Meli vur artık. Helal. Menemen nasıl düştün oğlum sen? Ba bitir bitir çabuk bitir, bizi oyna. Kaldır kaldır.
Tut tut Vural abi tut.
Geliyor galiba.
Ben bitiyorum.
Oğlum Menemen sen nasıl düştün onu? Nasıl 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 nasıl? Oha, iki kişi mi kaldık?
Bilmiyorum abi.
Sıçtık. Melih sana güveniyorum lan.
Elim kaydı. Öldüm.
Melih sana güveniyorum. Adam geliyor Melih. Arkana bak. Melih şuraya bak. Melih şuraya bak. Sağa geçti, buraya geçti. Burada şu an.
Vural Reis sende.
Tamam bitti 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 bitti. Çok güzel. Çok... Oğlum bu arada scope'u yanlışlıkla açtım.
Altı Joker.
Scope'u yanlışlıkla açtım orada. Aa bot var bir tane galiba.
Watch out!
Aa bot değil lan. Bot değil, bot değil. Sen kal, sen kal oradan darla.
Bot bot.
Bekle darla. Ben buradan vuracağım. Pusuyor ya, çok pusuyor. Öldü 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 öldü.
Tamam.
Berat hain planlarını tutmadı mı Berat? Yayından bakıp gideyim de şunlara bir vurayım.
Geliyor araba, geliyor araba.
Marked a vehicle.
Araba geliyor. Vay bir tane.
Tamam. Çok kötü yerdeyiz ama. Bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya.
İndi. Çıktı çıktı çıktı, gidiyor gidiyor buradan arabayla.
Watch out!
Arabayla çıktı bak.
Ciddi olamazsın ya.
Gidiyor.
Headshot düştü. Arabayı hazırla, arabayı hazırla. O da headshot. Oy. Arabaya gerek kalmadı Melih. Gitmek için kullanacağız sadece. Şunlardan puan alıp A V M alabilirim hala ama adam kalmadı anasını satayım.
Efendim kardeşim geliyor. Buyur kardeşim benim.
Dur. A V M alıyorum. A V M alıyorum. Başka ne alayım bakayım. Bir şeye ihtiyacın var mı Melih? Yok galiba Melih. Verdim.
Kask kask varsa kask.
<laughs> Dur bir dakika, bir daha verebiliyorum galiba Melih. Kask mı istiyorsun kardeşim? Yelek de alayım sana kardeşim. Aa, alamıyorum. Melih sana puan vereyim, sen istediğini al, al abicim. İstediğin gibi gönlünce harca. Kendi paranmış gibi harca. Ağzına sıç o paranın Melih. Oh yes. Neden yapmak lazım? Aşkım biz İzmirliyiz. Adam var Melih. Ve pusuyor. Çok tehlikeli. En tehlikelilerden Melih. Gördüm Melih. Bekle. Sakin ol Melih. Sakin ol. Sakin ol. Melih rakibi korkutma. Rakibi korkutmayacaksın abicim. Sakin olacaksın. Korkutmamaya devam et. Tamam korkutma bunu. Korkutma. Bebiş bu bebiş. Bebiş bu bebiş. Sen korkutma. Korkutma. Body yedi, korkutma. Hala korkutmamaya devam et. Vur bir tane, vur bir tane. <laughs> Oğlum A V M'den body yiyip nasıl düşmüyor? Tut beni, tut tut. A V M'den body yiyip sonu nasıl düşmüyor? üç tane yumruk vurdum. Benim yumruklarım işlemiyor mu bu oyunda ya?
Borcu ödemek istiyor mu?
Oo Melih önde araba var. Melih önde araba var. Melih sola doğru gidiyor.
Borcu ödemek istiyorsan I P'yi de buradan.
Spreyini hazırla. Spreyini. Drop'a gidiyor. Adamlar drop'a gidiyor. Orada, orada kimse yok Melih. So- sola doğru drop'a gittiler. Bak drop'ta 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 bekle. Sağımıza bir kalkan at. Sağımız bizi vurmasın. Oğlum çok kötü. Sağımıza kalkan attın değil mi? Ben şöyle kıçımıza da atayım bir tane, buraya sığınırız. Şunu teker... Ha.
Gol abi gol yedik abi.
Efendim?
Gol yedik.
Nasıl yani ya?
Zor.
Dakika kaçta yedik?
Gol yedik.
dört.
üç dört
Sen ciddi olamazsın ya. Melih şuradan oynuyorum. Gol yediğimizden haberi geldi, rush atıyorum Melih. Acil maçı izlemem lazım. Gel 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 gel.
Zortingen.
Abi kim kim attı?
İki Trayze.
<laughs>
Oyna benimle Melih. Sağ sıkıyor Melih, bekle.
Dur bekle. Bak.
Bize sıkıyor Melih. Gördüm, düşüreceğim.
Suriyeli bir atmış abi.
Düştü tamam, öldü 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 öldü. Melih soldan oyna. Bekle, boost içiyorum bir. Adamı görürsen infosunu bırak. Oğlum bu adamın başka yapmış, bir şey yapmış olma ihtimali yok ha. Bu adamı o zaman ilerisi mi vurdu acaba? Bir şey mi oldu? Öyle bir şey mi oldu acaba? Pinokyo seti vardı ve buradaydı. Aa. Bekle. Gel kavra. İki tane attım korkudan Melih. Oy.
Aga be abi.
Türkiye'nin gol yediği haberi gelince gördün mü başımıza gel. Ben nasıl tek yedim onu çok bilmiyorum da.
Aslında abi.
Kardeşim ellerinize sağlık. Sizi seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Video çektiğimizde gördüğünüz gibi yayındaydık dostlar ve Türkiye maçına yetişmeye çalışıyorduk. O sebepten <laughs> dolayı bir sonda mallaştım. Onun için kusura bakmayın ama bir nokta yedi güncellemesine bol bol doyduk diye düşünüyorum. Bugünden sonra da inanılmaz videolar gelecek bu güncelleme ile ilgili. Kasa biriktirenlere müjde bu arada, gördüğünüz ikiye katlandı. Bugünden sonra bangır bangır bir nokta yedi güncellemesinin yeni özellikleri dostlar. Aşırı keyifli videolar gelecek. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.